Hoş geldiniz efendim. Bana Vedat'ı gönder. Neredeler?
Bekleme odasına aldım, toplantı salonuna hazırlatıyorum.
Ne yapıyorsunuz? Ben karşımda kimler oturuyor bilmiyor muyum? Hepsiyle teker teker konuşup üç yüz milyon dolarlarını aldım ben. Şimdi karşıma geçip paramız nerede diyecekler. İzin verin de karşımda oturan insanların kim olduğunu, adını, sanını bileyim. Toplayın şunları. Topla. Bırak, bırak. Hoş geldiniz.
Hadi. Büşra sen nereye kızım?
Sizinle şirkete baba. Ödemiş'teyken de dükkana geliyordum ya hep.
E yok burası başka. Önce biz bir gidelim de. Zamanı gelince sen de gelirsin inşallah.
Büşra, sen de bana evde yardım edersin. He? Zaten yapılacak bir sürü şey var. Bir şeyin ucundan tutarsın, bana yardımcı olursun. Büşra, Büşra, bana yardım.
Kadircan nerede? Kızım söyleyiver Kadircan da gelsin hemen.
Ha, Kadircan da gelsin sizinle. Bir yerden başlaması lazım artık.
Beyefendiler çıkış yapmak üzeredirler. Araçlar hazır olsun.
Saruhanlı'da ağır bir kriz var. Yokmuş gibi davranamayız.
Evet, kesinlikle haklısınız. Saruhanlı'daki durumun bir an önce kontrol altına alınması gerekiyor.
Adamı siz de gördünüz, biz de gördük. Ödemiş'te gıda toptancılığı yapan bir adam. Lise mezunu bile değil.
Maalesef. Ama hiç merak etmeyin bu konuyla...
Bakın ben de tam oraya gelecektim. Biliyorsunuz, borcu biz size verdik. Dolayısıyla bizim sözleşmelerimiz Verdana Grup'la.
Evet, doğrudur.
İlk taksinin ödemesini vaktinde alamadığımız takdirde borcun tamamını tahsil etme gibi bir hakkımız var.
Beyler, konuyu buraya getirmenize hiç gerek yok. Bakın, Verdana Grup'tan bugüne kadar herhangi birinin alacağı tek kuruş kalmamıştır.
Güzel. Siz bize güven verin. Biz de sizin için sabredelim İlhan Bey.
Merak etmeyin. Mesajınız alınmıştır. İyi günler. Görüşürüz.
Hepsi hazır. Üç araç, on iki koruma emniyetidir efendim.
on iki.
Baba, kendi arabamızla gideydik ya, bu şaşaya ne gerek var?
Hı.
Yaşar Bey, güvenlik kuralları gereğince efendim bu şekilde çıkış yapmanız daha doğru olur. Rahmetli Mehmet Ali Bey ve oğulları da hep böyle yapardı.
Şimdi güvenlik derken korumalar falan mı nedir?
Tabii efendim, hem korumalar hem de araçlarımızın tamamı kurşun geçirmez camlı olup her türlü tehlikeye karşı korunaklıdırlar.
Neden, tehdit falan mı var?
Hayır, şu an böyle bir şey yok.
Ee, ne gerek var o zaman, kurşun geçirmez bilmem ne.
Bu arabalar rahmetli Mehmet Ali Bey'in istekleri doğrultusunda alınmıştı efendim. İnanın bana vardır bir bildiği.
Neyse, hadi binin. Hadi.
Yaşar Bey, siz arkaya alalım lütfen.
İyi de ben önde oturmayı seviyorum.
Ama beyefendi ön tarafa yalnızca korumalar biner.
Yaşar. Geçer.
Ağır ol da molla desinler oğlum. Öğren bu işleri.
Amca babam.
Bırak sen şimdi babanı, beni dinle.
Hareket edebiliriz. Hazırız.
Açın oğlum kapıyı. Aç.
Bunlar ne zamandır burada?
Sizden biraz sonra geldiler Servet Bey.
Abla siyah çantamı gördün mü?
Hayır. Ya. Anne ne yapıyorsun? Bana bir şey yaptırmam. Ne kalktırmam? Ne yapacağız atmayıp Ya
Ya bir dakika dur. Ya saçmalama. Anne siyah çantam burada mı? Tamam.
Ece ne yapıyorsun sen? Anne ben almadım bir konu. Sen kuzenine bir parça paçavra için birbirine mi giriyorsun?
Evladım ne yapıyorsun?
Hayır, hayır, alamazsın.
Ne yapıyorsun?
Öyle bir şey yok.
Ya abi, abi susun ya. Abi sakin olun. Herkes elindekini bıraksın. Kimse bir şeye dokunmayacak.
Ama anneciğim biz de böyle yabancıların odasında gibiyiz.
Evladım gibisi fazla. Zaten başkalarının odasındayız. Hani farz edin ki otel odasındayız. Kendinize deyin ki bir süre otelde kalacağız. Bak ben karar verinceye kadar kimse bir şeye dokunmayacak. Hadi.
Hı.
İçecek bir şeyler yok mu ya? Ağzımız kurudu.
İçecekler ortadaki konsolda. Alkollü içecekler de...
Tamam o gerekmez. Meşrubat yeter. Sen bir şey içiyor musun yeğenim?
Yok amca.
Sıkılıp çekinecek bir şey yok oğlum. Bizim bunların hepsi bizim. Evi de, arabası da, şirketi de, meşrubatı da. Hiçbir şey.
Bir kola alayım o zaman.
Al oradan.